Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size arabam yokuş çıkarken hararet yapıyor. Yokuş çıkarken arabanın harareti yükseliyor. Şu gördüğünüz ibre normal yolda, düz yolda giderken normal ama yokuş çıkarken yükseliyorsa, yani yokuş çıkarken aracınız hararet yapıyorsa bunun sebepleri nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Hararet nedir? Önce motor suyu sıcaklığının derecesidir arkadaşlar. Bu motor suyu sıcaklığının hiçbir zaman doksan dereceyi geçmemesi gerekir. Arabanızın markası, modeli ne olursa olsun doksan dereceyi geçmemesi gerekir. Eğer doksan dereceyi geçiyorsa, özellikle doksan beşin üzerine çıkıyorsa bilin ki o araba hararet yapıyordur. Çünkü e, suyun kaynama noktası yüz derecedir. Bir defa o hararet ibresinin muhakkak yüzün altında kalması gerekir. Normalde de doksan derecedir. Hatta bu Lada Samara, ben buna yazlık müşür taktırdım. Erken fan açsın diye yetmişe aldırdım arkadaşlar. Yokuş çıkarken falan hararet yapmaz, yetmişte kalır ama sizin arabanız yokuş çıkarken hararet yapıyor. Ee, ama düz yolda yapmıyor diyorsanız bunun sebebi nedir? Ben size tek madde söyleyeyim. Soğutma sisteminin yetersiz gelmesidir. Ama soğutma sisteminin yetersiz gelmesine sebepler bir sürüdür arkadaşlar. Ben bunlardan size birkaçını şimdi sıralayayım. Soğutma sistemi neden yetersiz gelir? Arkadaşlar, araba yokuş çıkarken hararet yapıyorsa bilin ki birinci bakmanız gereken yer radyatör. Eğer radyatör eskimişse, tıkalıysa, çeşme suyu kullandıysanız yokuş çıkarken hararet yapar. Niye? Düzlükte motora zaten çok yük binmez. Yokuş çıkarken ne demek biliyorsunuz mu? Ee, arabanın motoruna yük bindiği zaman hararet yapıyor demek. Eğer radyatörde bir tıkanıklık, işte tıkanma şu bu varsa yokuş çıkarken hararet yapar. Fan motorunun, şu gördüğünüz motor arkadaşlar elektrikli bir motordur. Çalışması için şu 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 gördüğünüz arkadaşlar elektrikli bir motordur. Çalışması için gücünü elektrik gücü şeyden alır, şarj dinamosundan, aküden vesaire alır arkadaşlar. Bu fan motoru elektrikli, bildiğiniz gibi her elektrikli motor bozulur. Bu motor zayıfladığı zaman aracınızın e, yo, düz yolda tabii çok şey istemediği için giderken böyle düz yolda giderken çok hararet yapmayacak. Yokuşta yetersiz kalır bu fan motoru ve yokuş çıkarken hararet yapmasına neden olur. Fan pervanesi çok önemlidir arkadaşlar. Bazı sürücüler böyle eski arabalarda örneğin altı kanat fan pervanesi gerekirken dört kanat takıyor adam. Aman fan pervanesi değil mi işte ne olacak diye. Yetmiyor kardeşim işte, düz yolda soğutuyor, yokuşa gelince gene hararet yapmasına neden oluyor. Fan pervanesinin eksik kanat olması, orijinal olmaması aracın yokuş çıkarken hararet yapmasına neden olur.
Bir diğer husus ise motor suyunun kalmaması arkadaşlar. Eksik olması. Düzlükte tabi motora çok yük binmediği için tolere ediyor ama yokuş çıkarken arkadaşlar motor suyu eksikse aracınız hararet yapar. Ben onu söyleyeyim size. Şimdi gelelim ağır arızalara. Yokuş çıkarken aracın çok fazla hararet yapmasının sebebi. Bir. Üst kapak contasının yanık olması. Üst kapak contası nedir? Motor egzantrik kapağıyla üst kapağı ile motor bloğu arasında şurada sızdırmazlık sağlayan parçadır arkadaşlar. Eğer motor üst kapağı arıza yap şey yanmışsa, conta araba conta yakmışsa genelde yokuş çıkarken araba hararet yapar. Bir diğer husus ise aracı olduğundan fazla yüklemek. Örneğin bir arabanın taşıma kapasitesi kaç? üç yüz kilogram, üç yüz elli kilogram. Siz bu arabaya beş yüz altı yüz kilogram yük atarsanız yokuş çıkarken arabanın hararet yaptığını görürsünüz. Çünkü motorun canı çıkıyor şey yapabilmek için. Fren balatalarının sıkması, fren arızalarında arkadaşlar, tamam mı? Bu balatalar bazen arıza yapıyor. Özellikle eski arabalarda balatalar arıza yaptığı zaman arabayı sıkıyor. Siz gitsin diye basıyorsunuz, araba balatalar fren yapıyor. Sonuç olarak yokuş çıkarken arabanın hararet yapmasına neden oluyor. Bir diğer husus ise fren şey e, egzoz. Egzozun tıkalı olması. Egzoz tıkalı olduğu zaman gazı tam atamıyor. Egzoz gazı zaten yüksek sıcaklıkta bir gaz. Emme manifoldu kaçağı, egzozda tıkanıklık olması, katalizörde tıkanıklık olması, E G R valfinde tıkanıklık olması yokuş çıkarken arabanın hararet yapmasına neden olur arkadaşlar. Son olarak ise hapı yuttuğunuz kısım. Eğer bundan dolayı hararet yapıyorsa yokuş yukarı çıkarken hapı yuttunuz. Şu üst kapakta veya motor bloğunda bir çatlak varsa düz yolda bir şey fark etmeyebilirsiniz ama yokuş çıkarken arabanın hararet yaptığını görürsünüz. Bu da size pahalıya mal olur arkadaşlar. Evet, ben size araba yokuş çıkarken neden hararet yapar bunları madde madde anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir arıza videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.